Pleyadeslilerin manevi öğretilerine göre, geçmişte görülmüş bir rüyayı tekrar görmek veya benzer bir deneyimi yeniden yaşamak, kişinin kendi bilinçaltı ve kozmik enerjilerle olan bağlantısını güçlendirmesiyle mümkün olabilir. İşte bu süreçte izleyebileceğiniz bazı adımlar: 1. Niyet belirleme. Bir rüyayı tekrar görmek için niyetinizi netleştirin. Belirli bir rüyayı yeniden görme arzusunu açıkça ifade etmek anlamına gelir. Gece uyumadan önce, rüyayı yeniden görmek istediğinizi kendinize söyleyin ve bu niyeti evrene gönderin. 2. Meditasyon ve rahatlama. Uykudan önce meditasyon yapmak, zihninizi sakinleştirir ve bilinçaltınıza odaklanmanızı sağlar. Derin nefes alarak rahatlayın ve rüyayı tekrar görme niyetinize odaklanın. Enerjilerinizi dengelemenize ve rüyayı tekrar görme olasılığınızı artırmanıza yardımcı olabilir. 3. Rüya günlüğü tutmak. Geçmişte gördüğünüz rüyayı ayrıntılı bir şekilde yazın. Rüyanın detaylarını hatırlamanıza ve bilinçaltınızı bu rüyayı yeniden yaratmaya teşvik etmenize yardımcı olur. Rüya ile ilgili duygularınızı ve hislerinizi de yazın, çünkü bunlar rüyayı yeniden görme sürecinde önemli olabilir. 4. Kristal ve enerji taşları kullanımı. Pleyadesli öğretilerde, belirli kristallerin rüya görme ve hatırlama sürecini destekleyebileceğine inanılır. Özellikle ametist, lapis lazuli veya ay taşı gibi taşlar, uyumadan önce yastığınızın altına konulduğunda, rüyaları hatırlamanıza ve bilinçaltınızı açmanıza yardımcı olabilir. 5. Bilinçaltı mesajları ve semboller. Geçmişte gördüğünüz rüyayı yeniden görmeye çalışırken, bu rüyanın sembolik anlamlarını keşfetmek de önemlidir. Rüyanızda yer alan semboller ve mesajlar, bilinçaltınızın size iletmek istediği derin anlamlar içerebilir. Bu semboller üzerine meditasyon yaparak, bilinçaltınızda daha derin bir bağlantı kurabilirsiniz. 6. İleri seviye rüya teknikleri. Bazı Pleyadesli öğretmenler, bilinçli rüya görme, lucid dreaming tekniklerini önerir. Bu teknikler, kişinin rüya sırasında bilinçli olmasını ve rüyayı kontrol etmesini sağlar. Bilinçli rüya görme pratiği yaparak, geçmişte gördüğünüz rüyayı yeniden görmeyi başarabilirsiniz. 7. Sabır ve düzenli pratik. Geçmiş bir rüyayı yeniden görmek zaman ve sabır gerektirebilir. Bu süreçte düzenli olarak meditasyon yapın, rüya günlüğü tutun ve niyetinizi net bir şekilde belirleyin. Sabırlı olun ve sonuçları hemen beklemeyin, rüyalar genellikle zaman içinde ve doğru enerjik hazırlıklarla yeniden ortaya çıkar.
Bu adımlar, Pleiadesli bir bakış açısıyla, geçmiş bir rüyayı yeniden görme çabalarınızda size rehberlik edebilir. Kendinize zaman tanıyın ve süreci doğal bir akışta ilerletin. Pleiadesli bakış açısına göre geçmiş bir rüyayı tekrar görmek, yalnızca kişinin kendi içsel arzusuyla değil, aynı zamanda kozmik enerji akışlarına ve ruhsal rehberlerle olan bağlantılara da bağlıdır. İşte bu süreci daha derinlemesine desteklemek için ek adımlar ve öneriler. 8. Kozmik enerji ve ritüeller. Pleiadeslilerin kozmik enerjilere olan inancı, rüya deneyimlerini derinleştirmenin ve yönlendirmenin bir yolu olarak kabul edilir. Geçmişte gördüğünüz bir rüyayı tekrar görmek için belirli bir kozmik zaman dilimini, örneğin dolunay zamanı, seçebilir ve bu süreçte ritüeller yapabilirsiniz. Bu ritüeller, meditasyon, niyet belirleme, tütsü yakma, mum ışığı kullanma ve kristal taşlar gibi elementleri içerebilir. 9. Ruhsal rehberlerle bağlantı. Pleiadesli öğretiler, bireylerin ruhsal rehberlerle iletişim kurabileceği ve bu rehberlerden rüyalarla ilgili yönlendirme alabileceği inancını taşır. Bu rehberler, Pleiadesli varlıklar, melekler veya diğer yüksek bilinç seviyesindeki varlıklar olabilir. Gece uyumadan önce, rehberlerinizden rüyayı tekrar görmenize yardımcı olmalarını isteyin. Dualar, meditasyon veya basit bir içsel diyalog aracılığıyla yapılabilir. 10. Rüyalarla ilgili okuma ve araştırma. Geçmişte gördüğünüz rüyayı yeniden görmek için, rüyanızla ilgili konular üzerine okumalar yapmak faydalı olabilir. Rüyanızda yer alan semboller, olaylar veya hisler hakkında bilgi edinmek, bu rüyayı tekrar görmenize yardımcı olabilecek bilinçaltı ipuçları sunabilir. Rüya tabirleri, spiritüel kitaplar ve Pleiadesli öğretilerle ilgili literatür, bu konuda rehberlik sağlayabilir. 11. Enerji çalışmaları ve çakra dengesi. Enerji bedeninizi ve çakralarınızı dengelemek, rüyalarla daha güçlü bir bağlantı kurmanıza yardımcı olabilir. Pleiadesli öğretiler, özellikle 3. göz çakrası, alnın ortasında yer alan enerji merkezi, üzerinde çalışmanın, rüyaları hatırlama ve yönlendirme yeteneğini artırdığına inanır. Meditasyon, nefes egzersizleri, kristal yerleştirme veya reiki gibi enerji şifa teknikleriyle yapılabilir. 12. Rüya yolu ve geri çağırma. Geçmiş bir rüyayı geri çağırmak için özel bir niyetle yola çıkmak, bu süreci destekleyebilir. Yatmadan önce, geçmişte gördüğünüz rüya hakkında derinlemesine düşünün ve onu zihninizde canlandırın. Rüyayı yeniden yaşamak istediğiniz duyguları ve sahneleri detaylı bir şekilde hatırlayın. Bilinçaltınıza bu rüyayı yeniden yaratma sinyali gönderebilir. 13. Pozitif düşünce ve inanç. Geçmiş bir rüyayı tekrar görme konusunda pozitif düşünce ve inanç, Pleiadesli öğretilerin temel taşlarından biridir. Rüyayı tekrar göreceğinize dair olumlu bir tutum sergileyin ve bu niyetinizi evrene gönderin.
Bu inanç ve pozitif enerji, bilinçaltınızın bu rüyayı tekrar yaratma olasılığını artırabilir. 14. Rüya paylaşımı ve topluluk desteği. Benzer rüya deneyimlerine sahip kişilerle rüyalarınızı paylaşmak, bu süreçte size yeni perspektifler sunabilir. Pleyadesli topluluklar veya rüya çalışmaları grupları, rüyaların anlamını ve tekrarını araştırmak için destekleyici bir ortam sağlayabilir. Bu tür gruplar, rüya deneyimlerini paylaşarak ve analiz ederek, bireylerin kendi rüyalarını daha derinlemesine anlamalarına yardımcı olabilir. 15. Uyanma ve rüya geri çağırma teknikleri. Rüyalarınızı daha iyi hatırlamak ve bilinçli bir şekilde yeniden görmek için uyanma teknikleri uygulayabilirsiniz. Rüya sırasında belirli bir saatte uyanmayı ve hemen rüyayı hatırlayıp not almayı içerir. Uyanma sırasında, rüyada gördüğünüz detayları yazın veya kaydedin. Bilinçaltınıza rüyayı hatırlama ve yeniden yaşama mesajını güçlendirebilir. 16. Rüya alanını arındırma. Uyuduğunuz ortamın enerjik olarak temiz ve dengeli olması, rüya deneyimlerinizi etkileyebilir. Rüya alanınızı düzenlemek, pozitif enerjiyi teşvik edebilir ve rüyaların hatırlanmasını kolaylaştırabilir. Rüya alanınızı düzenlerken, yatak odanızı temiz tutun, bitki veya tütsü gibi doğal elementler kullanın ve pozitif enerjiyi çekmek için kristaller yerleştirin. 17. Sabır ve kabul. Son olarak, rüya deneyimlerinin doğal bir akışta gerçekleştiğini ve zorlanmaması gerektiğini unutmayın. Geçmiş bir rüyayı tekrar görme arzunuzun gerçekleşmesi zaman alabilir. Sabırlı olun ve süreci zorlamadan, doğal akışına bırakın. Rüyalar, bilinçaltımızın ve ruhsal rehberlerimizin bize ilettiği mesajların bir yansımasıdır. Bu nedenle, rüyaların kendiliğinden ortaya çıkmasına izin verin. Bu adımlar, Pleyadesli öğretilere dayalı olarak, geçmişte gördüğünüz bir rüyayı yeniden görmenize yardımcı olabilecek yöntemlerdir. Kendi içsel rehberliğinize güvenin ve bu süreci bir keşif yolculuğu olarak görün.